Ki öyle olacak.
Türkiye'de?
Futbolu öğreniyorum. Bu benim için bir ayrıcalık.
Evet. Evet.
altı aydır da hoca olmaya çalışıyorum. Bundan dolayı minnettarım diyerek bir ironi yapmış muhtemelen.
Dalga da, yok dalga geçmeye çalışmış ama sen dalga geçiyorsun ama ben sana çok ciddi söyleyeyim. Evet, hocalığı da öğreniyorsun.
Ya Mourinho
Futbolu da burada öğreneceksin. Neden diyeceksin? Sen çünkü Real Madrid'de hocalık yapmadın. Real Madrid'de Modric'i vardı, Ronaldo'su vardı, e, e, Iker Casillas'ı vardı, Ramos'u vardı, Pepe'si vardı. Onlara zaten hocalık yapmıyordun. Ar- He, onlara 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 arkadaşlık yapıyordun.
Quaresma'sı vardı, Porto'da Pepe'si vardı.
Porto'da Deco'su vardı, e, Nune, Nuno Gomes'i vardı.
Evet, Gomez.
E, Quaresma'sı vardı. Yanlış. Bunlar vardı. Yine hocalık yapmıyordun. Roma'da Lukaku vardı, o vardı. Bunlara da hocalık yapmıyordun. Tabii ki geldin şimdi burada hocalığı öğreneceksin. Çünkü sen zaten insanları bana göre öyle kandırdın. Büyük hocayım diye. O kadroları Batuhan'a da Oğuz'a da bana da versen o kadroları ben de hocalık yapmam.
Yok.
Arkadaşlık yapardım. Dünyanın en büyük hocası ben olurum.
Ne olacak?
İşte işte he, aynen öyle.
İki günde bir balığa götürsen bunları masanın büyüğüyle beraber onlar çıkar sekiz tane atar zaten.
O kadar, bu kadar. Şimdi şimdi